Manisa Büyükşehir Belediyesi ile Sarıgöl Belediyesi'nin yol genişletme ve yenileme çalışmaları kapsamında Sarıgöl'ün Girne Caddesi, Söylemez Caddesi ve Fatih Caddesi'nde yol genişletme, kaldırım bordür taşı yenileme, asfalt ve ışıklandırma çalışmaları başladı. Çalışmalardan önce yolların çok kötü bir durumda olduğunu belirten mahalle halkı, Manisa Büyükşehir Belediyesi ve Başkan Cengiz Ergün'e teşekkür etti.
Yıllardır bunu bekliyoruz zaten. Bugünleri bekliyorduk. Allah'ıma şükürler olsun. Bu hizmetler bu şeyimize geldi. Memnunuz yani. Her şeye rağmen her şeyden çok memnunuz.
Ya daha önce bir araba, iki araba zor gelip geçiyordu. Köşeler berbattı. Gelip geçilmiyordu. Şimdi güzel oldu. Güzel şöyle attım, her taraf görünüyor yani, güzel oldu.
Yollar bozuktu. Biz en eskiden bundan 4-5 sene önce hep şikayet buradaydı bizim bu Girne Caddesi. Yani tozdan, yağıştan, selden, sudan hep buradan bıkınık buradaydı yani. Şu karşı şey olasıyla çok şikayetimiz vardı. Şu anda iyi. O suyu kaldırdılar, çok iyi. Bu yol, bu düzen daha giderse daha güzel olacak yani.
Çok güzel oldu. Böyle bir tane duvar göremem ben. Pek de oldu.